Merhabalar, bugünkü incelememizde YUNSA hisse senedinin temel analizini masaya yatıracağız. Şirketin finansal sağlığına, büyüme dinamiklerine ve mevcut değerleme çarpanlarına hep birlikte yakından bakacağız.
Analize başlamadan önce her zaman olduğu gibi yasal uyarımızı yapalım. Burada paylaştığımız bilgi, yorum ve değerlendirmeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sunulan verilerde hatalar veya eksiklikler olabilir. Bu nedenle sadece bu analize dayanarak yatırım kararı vermeniz, beklentilerinizle örtüşmeyen sonuçlar doğurabilir. Olası zararlarınızdan dolayı herhangi bir sorumluluk kabul etmediğimizi önemle belirtmek isterim.
Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce şirketin büyüme rakamlarını inceleyeceğiz. Ardından bilançonun ne kadar sağlam olduğuna bakacağız. Sonrasında kritik çarpanlar ve göstergeleri alıp, en sonda da tüm bu veriler ışığında genel bir değerlendirme ve puanlama yapacağız. Eğer analizlerimizi takip ediyor ama hala kanalımıza abone olmadıysanız şimdi abone ol butonuna tıklamanın tam zamanı. Unutmayın, ilerleyen günlerde bu hissenin teknik grafiğini ve al sat sinyallerini de ayrıca inceleyeceğiz. Evet, hazırsak başlayalım. İlk durağımız şirketin büyüme performansı. Bakalım Yunsa'nın son bir yıllık karnesi nasıl, geçen senenin aynı dönemine göre ne gibi değişiklikler var?
Şimdi tabloya baktığımızda satışların yıllık bazda %3 gibi oldukça sınırlı bir artış gösterdiğini görüyoruz. Bu durumu nötr olarak değerlendirebiliriz. Ancak asıl hikaye karlılık tarafında başlıyor. Geçen yıl zarar eden şirket, esas faaliyet karında bu yıl artıya geçmiş. Bu çok olumlu bir gelişme. FAVÖK yani faiz, amortisman ve vergi öncesi karda ise %65'lik gayet güçlü bir artış var. Ama net dönem karındaki değişim tek kelimeyle inanılmaz.
Evet, bu rakamı özellikle vurgulamak istedim. Yıllık bazda %1923'lük bir net kar artışı var. Bu, şirketin operasyonel verimliliğini ve karlılığını ne kadar güçlü bir şekilde toparladığının en somut kanıtı diyebiliriz.
Karlılıktaki bu etkileyici performans gerçekten dikkat çekici. Peki bu durum şirketin finansal yapısına yani bilançosuna nasıl yansımış? Şimdi şirketin borç ve varlık durumuna bakarak temellerinin ne kadar sağlam olduğunu anlamaya çalışalım.
Çeyreklik bazda bilançoyu incelediğimizde dönem varlıklarda %7'lik, öz kaynaklarda ise %3'lük artışlar görüyoruz. Bunlar olumlu sinyaller. Fakat finansal borçlarda %16'lık bir artış söz konusu. Bu, dikkatle takip edilmesi gereken, olumsuz olarak nitelendirebileceğimiz bir nokta. Buna karşılık en önemli ve en olumlu gelişme net borç kaleminde. Net borçtaki %107'lik düşüş, şirketin net borçlu konumdan çıkıp net nakit pozisyonuna geçtiğini gösteriyor. Bu harika bir gelişme.
Yani bilançoda bir ikilem olduğunu söyleyebiliriz. Bir tarafta finansal borçların artması takip edilmesi gereken bir risk unsuru, diğer taraftaysa şirketin tüm borçlarını ödedikten sonra kasasında nakit kalması, yani net nakit pozisyonuna ulaşması, finansal gücünü gösteren çok pozitif bir durum.
Peki tüm bu finansal veriler hisse senedinin fiyatına nasıl yansımış? Yani YUNSA mevcut fiyatıyla ucuz mu yoksa pahalı mı kalıyor? Gelin bu sorunun cevabını bulmak için şimdi değerleme çarpanlarına ve bazı teknik göstergelere bakalım.
Değerleme oranlarına baktığımızda fiyat kazanç oranı 10,53 seviyesinde. Sektör ortalamaları göz önüne alındığında bunu makul bir seviye olarak yorumlayabiliriz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı ise 0,79. Bu oran, hissenin şirketin öz kaynaklarının bile altında bir fiyattan işlem gördüğünü, yani iskontolu olduğunu bize söylüyor. Ama en çarpıcı oran PEG oranı. 0,37 gibi oldukça düşük olan bu değer, hissenin gösterdiği müthiş kar büyümesine göre oldukça ucuz kaldığını işaret ediyor.
Öz sermaye karlılığı yani ROE %7,53 seviyesinde. Bu oran bize yönetimin hissedarların sermayesini ne kadar verimli kullandığını gösterir. Açıkçası mevcut enflasyon ve faiz ortamında bu oran biraz düşük kalıyor. Yine de şirketin artan karlılığının gelecekte bu oranı da yukarı çekeceğini öngörebiliriz.
Hissenin fiyat hareketlerine geldiğimizde ise kısa vadede belirgin bir satış baskısı görüyoruz. Son bir haftada ve son bir ayda yatırımcısına kaybettirmiş. Ancak büyük resme baktığımızda yıllık getirinin hala %13'ün üzerinde pozitif tarafta olduğunu görüyoruz.
Teknik göstergeler de aslında bu kısa vadeli zayıflığı doğruluyor. RSI göstergesi 36 seviyesiyle aşırı satım bölgesine oldukça yakın. Bu durum düşüşün sonuna yaklaşıldığını ve bir tepki alımı gelebileceğini düşündürür. Fakat MACD göstergesi hala negatif bölgede ve zayıf bir sat sinyali veriyor. ADX'in 20 civarında olması da piyasada henüz ne yukarı ne de aşağı yönlü güçlü bir trendin olmadığını bize gösteriyor.
Evet, şimdiye kadar baktığımız tüm bu verileri bir araya getirme ve genel bir sonuca varma zamanı. Şirketin güçlü ve zayıf yanlarını özetleyelim ve analizimiz sonucunda bir puan verelim.
Özetleyecek olursak, pozitif tarafta olağanüstü net kar büyümesi, bilançonun net nakit pozisyonuna geçmesi, büyümeye göre ucuzluğa işaret eden PEG oranı ve defter değerine göre iskontolu olması var. Negatif tarafta ise satışlardaki yavaş büyüme, çeyreklik bazda artan finansal borçlar ve hisse fiyatındaki kısa vadeli zayıf momentumu sayabiliriz.
Bütün bu unsurları bir potada erittiğimizde YUNSA için genel değerlendirme puanımızı 10 üzerinden 7,5 olarak belirliyoruz. Bu puan, şirketin güçlü karlılığı ve cazip değerleme metriklerine rağmen dikkat edilmesi gereken bazı riskleri de barındırdığını ifade ediyor.
Peki bu hisse portföyler için uygun mu? Şöyle ki, şirketin güçlü kar büyümesi ve iskontolu çarpanları uzun vadeli düşünen yatırımcılar için oldukça olumlu sinyaller. Ancak kısa vadedeki finansal borç artışı ve hisse fiyatındaki zayıf momentum gibi konuların da yakından izlenmesi şart. Yani potansiyel bir alım için teknik göstergelerin de olumluya dönmesini beklemek daha temkinli bir yaklaşım olabilir.
Analizimizi tamamlarken son olarak sizlere bir özel davetimiz var.
Eğer hisse analizlerinde daha derinlere inmek, daha seçici olmak istiyorsanız, o zaman sizi katıl butonuna tıklamaya davet ediyorum. Üyelere özel hazırladığımız ve en beğendiğimiz hisseleri derinlemesine incelediğimiz haftalık videolarımızı kaçırmayın.
Ve bu analizi zihinlerde bir soruyla noktalayalım. Sizce YUNSA yakaladığı bu etkileyici kar büyümesini önümüzdeki çeyreklerde de devam ettirebilir mi? Konu hakkındaki düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.